1. Dünya Savaşı'nı hatırlayın. İstiklal Savaşı yıllarını hatırlayın. 1914'ten 23'e kadar olan yılları hatırlayın. Her taraftan saldırıya uğramıştı bu memleket. Orta Doğu, bütün Müslümanlar, Osmanlı her taraftan saldırıya uğramıştı, hatırlayın. İngiliz'i bir taraftan, Yunan'ı bir taraftan, Fransız'ı bir taraftan, İtalyan'ı bir taraftan, bütün devletler birleşmeyi saldırıyordu Osmanlı'yı, hatırlayın. O zaman Allah'ın dışından kimden yardım istedi bu millet? ALLAH kurtardı. Sonra Allah'ın düşmanlarının dediği olması nasıl doğru olabilir? ALLAH kurtardı. ALLAH kurtardı. O dönemde Allah'tan yardım istiyordunuz. ALLAH kurtardı. Ondan sonra siz tuttunuz, Avrupalı olmaya çalıştınız. O savaştığınız millete benzediniz. O zaman neden savaştınız? Neden savaştınız? Madem Avrupalı olacaktınız, neden savaştınız? O yıllarda Allah'tan yardım istiyordunuz. ALLAH sizi kurtardı İngiliz'den, Fransız'dan. Sonra tuttunuz İngiliz'in, Fransız'ın elbisesini getirdiniz. O zaman neden savaştınız? Denize düştüğünüz zaman Allah'tan yardım istiyorsunuz. Savaşa girdiğiniz zaman Allah'tan yardım istiyorsunuz. O zaman Mehmetçiğe Allah Allah diyerek saldırmayı emrediyorsunuz. Zor günler geçince Allah'ı unutmaya başlıyorsunuz. Bu nasıl doğru olabilir? Zor yıllarda Allah'tan başkasından mı yardım istediniz? Söyler misiniz? Siz İngiliz'le savaştınız, Fransız'la savaştınız. Sonra tuttunuz, onların kültürünü, onların medeniyetini getirdiniz. O halde neden savaştınız? Madem ki milliyetçilik sizin esaslarınızdan bir esastır. O halde en azından Türk milliyetçisi olsaydınız da, o halde en azından Türklerin eski kıyafetini getirseydiniz ya, Türklerin eski harflerini getirseydiniz ya, madem ki milliyetçilik sizin esaslarınızdan bir esastır, madem ki en temel fikirlerinizden bir fikirdir, o halde neden eski Turan kıyafetini getirmediniz? Neden savaştığınız Avrupa'nın kıyafetini getirdiniz? Bu nasıl milliyetçiliktir o halde?